Selamlar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. <laughs> Yine bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz dışarıda söyleyeceğim. <laughs> Güzel bir güne uyandım diyeceğim de yağmur yağıyor. Fazla da güzel değil yani. Dışarısına bakar mısınız? Hava kapalı. Bugün güzel bir video çekeceğim. Sizin de merak ettiğiniz Rusya'ya gelmeden önce mutlaka bilmeniz gereken on şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bunları maddeler halinde sıraladım. Sizi de sıkmadan kısa bir video yapacağım. Bilmeniz gereken her şeyi söyleyeceğim. İsterseniz direkt videoya geçelim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi direkt videoya geçelim. Birinci maddemizi söylemeden arkadaşlar, bildiğiniz gibi bireysel danışmanlık hizmeti veriyorum ve okul kayıtları başladı. Bunu zaten diğer videolarda da söylemiştim. Okul kayıtları başladı arkadaşlar. Rusya'da okumak istiyorsanız, Rusya'ya gelmek istiyorsanız, burada eğitim almak istiyorsanız bana iletişim adresimden yazabilirsiniz. Açıklama kısmında var zaten. Her yerde benim iletişim adresim var. Oralardan, o kanallardan bana yazıp iletişime geçip hem fiyat bilgilendirmesi hem de istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Şimdi başlayalım. İlk maddemiz arkadaşlar tabii ki de pasaport süresi. Şimdi e, siz buraya geleceksiniz, pasaportunuzu ayarladınız ya da önceden var. Mesela önceden bir pasaportunuz varsa kontrol etmenizi öneririm. Şimdi buraya gelmeden önce en az on sekiz aylık bir pasaportunuz olması lazım. Yani bir buçuk yıllık en az olması lazım. Mesela pasaportunuz bir, kal-, bir yıl kalmıştır, yenilenmesi lazımdır. O bir yıllık pasaporta size burada vize vermeyecekler arkadaşlar ve sorunlar çıkacak. O yüzden Ee, uğraş, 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 geç geleceksiniz. Yani çok sıkıntılara girirsiniz arkadaşlar. O yüzden kesinlikle e, pasaportunuz on sekiz aydan aşağı ise pasaportunuzu yenilemeden kesin gelmeyin arkadaşlar. E, pasaportunuzun süresi uzun olması lazım. Çünkü size vize vermeyecekler. Sonra önünüze sorunlar çıkacak arkadaşlar. Hiç gerek yok. O yüzden pasaportunuzu yenileyin. En az bir beş on yıllık. Ben mesela burada süresi bitti benim pasaportumun Rusya'da. iki bin on yedide almıştım. iki bin yirmi ikiye kadar da arkadaşlar. on ay kalmıştı pasaportumun bitmesine. Vize vermediler. Çünkü vize bir sene yenileniyor. Bana vize vermediler. Buradan konsolosluğa gittim. Ee, pasaportumun parasını ödedim. Ve ondan sonra yeni pasaportumu on yıllık aldım. Yani <laughs> on yıl artık hiç sıkıntı yapmayacağım. Bir daha beş yıl almayacağım. beş yıl hemen bitiyor. Göz açıp kapayıncaya kadar zaman geçiyor. O yüzden pasaportunuzun süresine dikkat edin arkadaşlar. Ve arkadaşlar İngilizce bilmeye aldanmayın. İngilizce burada size faydalı çoğu zaman olmayacak. Mesela buraya gelen arkadaşların dikkatine olarak ikinci maddeyi söyleyeyim. İkinci madde arkadaşlar, Ru-, İngilizce biliyorum. Rusçayı da öğrenirim bir şekilde. Zaten İngilizceyle konuşurum. Kafasında gelmeyin. Burada çoğu insan İngilizce bilmiyor. Biliyorsa da konuşmuyor. Konuşmuyorsa da çekiniyor. Yani burada İngilizceyi öyle, e, marketlerde, magazinlerde ya da sağda solda bulamazsınız. Sadece üniversitedeki öğrenciler, genç öğrenciler, genç arkadaşlar İngilizce konuşuyor. Küresel bir dil olduğu için arkadaşlar İngilizce herkes öğreniyor gençler. Ama olgun insanların böyle bir sorunu yok. <laughs> O yüzden öğrenmiyorlar. O yüzden arkadaşlar İngilizce biliyorum deyip rahat rahat buraya gelmeyin. Burada çoğu insan İngilizce konuşmuyor. O yüzden bunu bilerek gelin. Burada çoğu insan İngilizce konuşmuyor.
Bir diğer madde arkadaşlar, bu da tabii ki de her zaman söylediğim gibi gelmeden önce en az birkaç kelime de olsa Rusça öğrenin. Burada danışmanınız olmadığı zamanlar sizi burada idare etsin. Sağa sola giderken, sipariş verirken sorun çekmemek için en azından iki üç kelime bir şeyler öğrenin arkadaşlar. Bu size e, çok faydalı olacak. Cidden zaten zamanla konuşarak gelişeceksiniz ama buraya ilk geldiğinizde bir şey bilmiyorsunuz. O yüzden gelmeden önce en az alfabeyi kesin öğrenin zaten. Alfabeyi öğrenmek beş dakikanızı alıyor. Benim bir videom var zaten, alfabe öğrenme tekniği bir günde. <laughs> Onu da izleyebilirsiniz. Short videolarım da var. O yüzden gelmeden önce en az birkaç kelime öğrenin. Sipariş verecek kadar, sağa sola gidecek kadar. Devamı zaten burada kaldığınız sürece gelecek arkadaşlar. Bu şekilde. Havanın soğuğunu bilip gelen arkadaşlar. Burada hava cidden soğuk. Mesela bu seneden örnek verelim. Eylül, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan. sekiz ay boyunca kar yağdı. Şu an Mayıs, daha yeni yeni karlar yeni yeni eridi ve yağmur yağıyor deli gibi. Yani burada sürekli döngü bu şekilde. sekiz ay şey böyle kar yağıyor. iki ay yağmur yağıyor, sonra bir ay yaz falan oluyor. E tabii o yağmur yağdığı sürece de yaz oluyor ama o yağmurlar sürekli yağıyor burada. Şu an yine hava bulutlu bakın. Yine yağmur yağdı, ıslak. Yani o yüzden çok soğuk oluyor. sekiz ay kar yağıyor. O yüzden bunu bilip gelin. Soğuğu sevmiyorsanız burası sizin için zor olacak. Bunun farkında olmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü burada eksi otuzlara kadar düşüyor. Ben eksi hissedilen eksi kırk iki gördüm. Hissedilen. Gerçek derece eksi otuz iki, otuz üç gördüm yani. Rahat gördüm. Ee, çok soğuk oluyor. Burnunuz içi donuyor. Sakallarınız donuyor bazen. Ama bu da bir tecrübe olabilir yani. Sevenler vardır zaten soğuğu. Ben birazcık sevmiyorum ama alıştım. Çünkü Rusya'da yaşıyorsunuz. Alışmak zorundasınız. Ama bunu bilip gelin. Burası çok soğuk arkadaşlar. Buraya geldikten sonra tabii ki de gelirken Türk arkadaşlarınızla geliyorsunuz. Ama buraya geldikten sonra bir hedefleriniz var. O hedeflerinizi geliştirmek için sabah akşam Türk arkadaşlarınızla gezerseniz hiçbir şey olmaz. Rusça öğrenmeniz için birazcık onlardan uzaklaşmalısınız. Tamam, yine akşam beraber olun ama bütün gün onlarla süreç geçirmeyin. Dışarı onlarla çıkmayın. Çünkü Rusça öğrenemeyeceksiniz. Çok geliş, geride kalacaksınız. Bunu ben size söylüyorum. Çok geride kalacaksınız ve görüyorum zaten. Ben burada yaşıyorum ve burada dolusuyla Türk öğrenci var. Ve arkadaşlar sekiz aydır yedi aydır buradalar ve bir şey öğrenemeyen insanlar var. Neden? Sürekli Türklerle beraberler. Sürekli Türk arkadaşlarla. Bakın, hiç kimseyle olmamak Türk'le olmaktan daha iyi oluyor burada. Çünkü dil öğreniyorsunuz. Ve sürekli Türkçe konuştuğunuzda olmuyor. İlk zamanlar birazcık dişinizi sıkın, Türk arkadaşlardan uzak durun. Sizin için faydalı, bunu sürekli söylüyorum. Ve herkes bana diyor ki abi haklısın haklısın. Tabii beş ay geçtikten sonra ben yine öbür sene gelecek öğrenciler için onu söylemek istiyorum. Yani bence dikkat edin arkadaşlar. Çünkü Ee, olmuyor. Olmuyor yani ben gördüm. dört yıldır bunu görüyorum. Sürekli de aynı şey tekrarlıyor. Bana inanmayanlar sürekli çıkıyor ama böyle oluyor arkadaşlar. Biraz uzak durmanız lazım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar burada öğretmenler derslerde kuralcı. Derse gelmenizi istiyorlar. Sizin iyiliğinizi istiyorlar. Sizin hazırlığı geçmenizi istiyorlar. O yüzden buraya gelip derslere gitmemezlik yapmayın. Ne kadar saçma. Zaten kaç kilometre öteden geliyorsunuz okumak için ama derslere gitmiyorsunuz. Bunları gördüğüm için söylüyorum. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz, sonra derslere gitmiyorsunuz, sonra ben neden okuldan atılıyorum? Arkadaşlar atılırsınız derslere gitmediğiniz için. Çünkü sizin yerinizde beş yüz tane, beş bin tane öğrenci var. Yani sizin yerinizde beş bin tane öğrenci var arkadaşlar. O yüzden e, siz olmasanız da olur. Olur. Burada kaç tane öğrenci var. Yani sizin e, yanlış anlamayın, size kalmıyorlar. E, o yüzden geldiyseniz, bu şansı yakaladıysanız derslerinize gidin, derslerinizi aksatmayın. Okuldan atabiliyorlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu gördüm. Kaç tane öğrencinin e, okulunu halletmeye gittim okula. Sorununu çözmeye gittim. E, haberiniz olsun, derslerinizi aksatmayın arkadaşlar. Yani zaten e, onun için geliyorsunuz ve başka işi, hiçbir işiniz yok. Yani bir tane, hani bir tane değil birkaç tane ders görüyorsunuz ama tek işiniz Rusça öğrenmek. Amacınız Rusça öğrenmek. O yüzden ilk sene aksatmayın. Zaten birinci, ikinci, üçüncü sınıfta boş zamanınız çok olacak. İlk zamanlar Rusça öğrenmek için birazcık çabalamanız lazım arkadaşlar. Arkadaş bulamama sorunu, arkadaş bulamıyorum diye insanlar bana hani cidden ağlıyor arkadaşlar. Arkadaş yok ki, biz nasıl konuşacağız ki? İmkanlardan faydalanın gençler. İmkanlardan faydalanın. Yani e, yok diye bir şey yok. Mesela siz Rusya'nın en güzel yurdunda kalıyorsunuz. Mesela şuradaki bir alan o kadar büyük ki buradaki alan. Ben size zaten diğer videolarımda göstermiştim. Voleybol oynama yerinden tut, futbol oynama yerine, daha sonra fitness yapma yerine, gezme alanlarına, yürüyüş alanlarına, oturma alanlarına, kafelerine, mağazalarına hepsi var bunun içinde. Hepsi var. Ve bir kere dışarı çıksanız spor yapılan yere milyon tane insan var. Milyon tane insan var. Yani bunlarla tanışmak sizin elinizde. O yüzden tanışamıyorum diye sıkıntı çekmeyin arkadaşlar. Burada ben görüyorum bazı insanları, hani burada duruyor, insan gelip oynasın diye bekliyor. Konuşmak için yabancı. Tabii bunlar Arap oluyor, işte Kolombiyalı oluyorlar. Ama nasıl Rusça öğreniyorlar? İnanılmaz. İnanılmaz bir gelişme var. Yani görüyorum. Adam orada oturuyor. Biz geliyoruz mesela voleybol oynamaya. Beni biliyorsunuz, voleybol oynuyorum. Geliyoruz arkadaşlarla voleybol oynamaya. Adam orada bekliyor. Oynayabilir miyim diyor. E gel tabii ki de, sizi seni ayırmayacağız. O yüzden yani arkadaş bulamıyorum demeyin arkadaşlar. Burada hepsi var. Yani etraf dolu. Şu an bile oynuyorlar. Hava yağmurlu. Yani şu an bile çıkıp gidebilirsin. Onlarla iletişim kurabilirsin arkadaşlar. O yüzden arkadaş bulamıyorum demeyin arkadaşlar. Burada çok var. Yani tabii diğer yöntemleri söyledim zaten. Tanışma şeyleri, siteleri olur, okuldaki arkadaşlarınız olur, dil öğrenme e, kulüpleri olur, onlar ayrı. Sokakta bile yani burada voleybol oynuyorlar. Gidip oynayabilir miyim dediğinizde kesinlikle hayır demiyorlar. O yüzden arkadaş bulamıyorum demeyin arkadaşlar. Kesinlikle var yani. Burada herhangi bir sporla uğraşıyorsanız size çok yardımcı oluyorlar. Mesela bu yurtta birinci sınıftan sonra kalamıyorsun puan toplayamadığın sürece. Burada puan sistemi var. Ama sporcu olduğunuzda arkadaşlar puana gerek yok. Sadece antrenmana gidiyorsunuz. Burada e, Burada yurtta kalmaya devam edebiliyorsunuz. Benim son senem neredeyse seneye. Ee, ve hala burada yaşıyorum. Yani benim yaşımdakiler bazıları burada yaşamıyor. Neden? Po- yurt vermiyorlar. Çünkü puanın yok. Hiçbir şey yapmamışsın. Aktivitelere katılmamışsın. O yüzden burada e, sporcu olmak çok büyük avantaj. Sporculara büyük imkanlar var. Mesela her hafta bir turnuva düzenleniyor mesela voleybolda. Tabii diğer sporlarda da aynı şekilde. Mesela voleybol, işte futbol olsun, e, basketbol olsun. Bunlar da her hafta turnuvalar var. Yani inanamıyorum. Sürekli var ve izleyenler var. Hepsinde madalya veriyorlar, ödül veriyorlar. E, destekliyorlar. Fotoğraflarınızı çekiyorlar güzel güzel. İlgi, hani ilgi, tanıdık, Rusça öğrenmek. Bakın hepsinde bir şeye bağlanıyor yani. O yüzden e, sporcu olmanız burada çok büyük avantaj olacak. E, kesinlikle bir okul takımında ya da bir yerde bir şey bulacaksınız. Merak etmeyin yani. Sporcuysanız kesinlikle. Sınavlarınızda birinci sınıfa geçtikten sonra sınavlarınızı geçmenizde bile size yardımcı olacaktır. Benim bu zamana kadar öyle bir sorunum olmadı. Kendi derslerimi kendim geçtim. Ama şöyle bir şey var. Benim takım arkadaşlarımdan bazıları sınavı veremedi mesela. Takımın kaptanı geldi, konuştu, halletti. Yani o yüzden e, okul takımında olmanız e, sizin için fayda olacak. Bu zamana kadar e, benden başka bir Türk okul takımına girmedi. Kazan Federal'de, ben öyle biliyorum. Ama e, siz gelip yani girseniz çok güzel faydalı olur. Ben gördüklerimi anlatıyorum size. Bayağı yardımcı oluyor. Birazcık bu sene yurt, yurtta biraz sıkıntı çıktı. Okul takımındayım dedim. Bunu anlattım. <laughs> Ondan sonra yurt işlemini hallettiler. Bir sorun çıkmadı. Ee, yani yurt veriyorlar, derslerinizde geçiyorsunuz. Tanı-, tanıdıklarınız oluyor, çevreniz oluyor. O yüzden spor her zaman avantajlı zaten arkadaşlar. Bunu da söylemek istedim. Sporcuysanız burada büyük bir avantaj. Arkadaşlar bu da son madde olsun. Buraya bir bütçe belirleyip gelin. Bir senelik plan yapıp gelin. Mesela ne kadar harcayacağınızı. Mesela aylık işte üç bin dört bin lira mı harcayacaksın? O yüzden bunun planını yapıp gelin. Yani ne kadar harcayacağınızı tahminen, e, öğrenin. Bir şekilde bize sorun, sağa sola sorun, başka Rusya'daki insanlara sorun ve plan çıkarıp gelin. Çünkü bunu yapmazsanız burada çok fazla para gidiyor. Gördüm arkadaşlar. Ee, yani az Rusya ucuz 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 deyip, e, aylık on bin lira harcayan insanlar var. Yapmayın arkadaşlar. Planınızı yapın. Güzel bir şekilde harcama planı çıkarın. Ailenize de fazla yük olmadan ya da ailenizin durumu iyiyse bunu unutabilirsiniz. Bu maddeyi unutabilirsiniz ama çoğu insanın ailesi orta düzeyde oluyor. Zaten orta düz-, çok zengin olanlar zaten Rusya'ya gelmiyor. Ee, Moskova, yani Rusya'ya geliyorsa da Moskova'ya, Petersburg'a gidiyor. Ultra zengin olanlar. Ama normal düzeydeki insanlar bizim gibi bir şehre geliyor. Mesela Kazan, Ekaterinburg, daha başka Nizhny Novgorod var. Diğer şehirler, küçük şehirler. Ee, o yüzden arkadaşlar harcama planınızı yapın. Gelecek planı, bunların hepsini planlı bir şekilde yapıp buraya gelin. Okul paranızın hepsini öğrenin. Güzel bir şekilde detaylı. Bunların planını yapmadan kesinlikle buraya gelmeyin. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kayıtlar başladı. Rusya'ya gelmek istiyorsanız, Rusya'da okumak istiyorsanız iletişim bilgilerimden bana ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
You love, you love.